Ali Karahasanoğlu, Şovmen Ekrem'in belediyeciliğe kazandırdığı yeni kavramlar, temel atma töreni, yapım çalışmasına başlama töreni ve şimdi de çözüm üretme. Ne diyorsun la sen? Temel atma ne demek? Yapım çalışmasına başlama ne demek? Çözüm üretme ne demek? Bilimsel keşifte mi bulundun? Kansere çare mi buldun? Maalesef ki maalesef. Şovmen Ekrem İmamoğlu ile birlikte siyaset literatürüne yeni giren tanımlar bunlar. AK Parti döneminde neler yaşanıyordu? Şimdi neler yaşanıyor? AK Parti döneminde projesi hazırlanan, finansı hazırlanan biyolojik arıtma tesisi belediye başkanlığı el değiştirince Ekrem İmamoğlu ile birlikte böyle bir şeye ihtiyaç yok denilerek iptal ediliyor. Hadi iptal edilmesini bir anlığına kabul edelim. Bilimsel olarak da yanlış, siyasi olarak da yanlış, şehircilik açısından da yanlış. Ama hadi bir anlığına kendisinden önceki belediye yönetimi tarafından planlanan biyolojik arıtma tesisinin iptalini kabul edelim. İptali duymak için temel atma töreni düzenlemek de ne oluyor? Koltuğa oturduğu yıl temel atmama töreni düzenleyen ve temel atmamak için bile masraf yapacak kadar lüzumsuz işlere yoğunlaşan Ekrem İmamoğlu bugün artık şovunu her gün bir adım daha ileri taşıyarak geliştiriyor. Ne projesi, ne planı, ne de finansı. Hiçbir şey hazırlanmamış. Kaba taslak ve masa başında akıllarına gelen işler için dahil iş yapıyor görünmek için yapım çalışmasına başlama töreni düzenleniyor. Bunu da geçtik artık. Ve dün İ B B Başkanı Ekrem İmamoğlu belediyecilik literatürüne yepyeni bir kavram daha kazandırdı. Ekrem İmamoğlu dün Kiptaş Kırlangıç Evler birinci Etap Anahtar Teslim programında konuşuyor. Onların yönettiği Kiptaş yirmi dört yılda kaç yapıya çözüm buldu biliyor musunuz? Yalnızca bin altı yüz otuz iki yapı. Bizim yönettiğimiz Kiptaş'sa onlar yirmi beş yılda bunu yapabildiler. Bizse dört buçuk yılda iki bin doksan üç bağımsız birime çözüm ürettik. Abi ne diyorsun sen? Ne çözümünden bahsediyorsun? Ne üretiminden bahsediyorsun? Adam kentsel dönüşüm demiyor. Şu kadar daire yaptık demiyor diyemiyor. Çözüm ürettik diyor. Çözüm ürettik ne demekse, çözüm üretmekten kastın daire yapmaksa, yirmi beş yılda AK Parti'nin ancak yapabildiğini söylediğin bin altı yüz otuz iki yapının beş katını ben sana sadece Başakşehir'de göstereyim. Başakşehir'de Tayyip Erdoğan döneminde başlatılan atakta Kiptaş eliyle adeta yepyeni bir şehir inşa edildi. Ama muhterem uyanık ya, konut yapımı demiyor, çözüm ürettik diyor. Biraz sıkıştırırsanız dairenin kanalizasyon borusunda sorun vardı, ona çözüm ürettik. Siz yoksa sıfırdan daire yapılmasını mı anladınız diyecek. Bu anlamda eğer AK Parti yirmi dört yılda bin altı yüz otuz iki yapıda çözüm üretmişse bu da AK Parti'nin beceriksizliği değil, tam aksine başarısı aslında. AK Parti'nin yaptığı konutlarda sorun çıkmıyor ki tamirat yapmak zorunda kalsınlar. Ekrem İmamoğlu açısından bakarsanız çözüm üretsinler. C H P'li belediyenin Kiptaş'ında ise yeni yaptıkları binalarda bile onlarca sorun çıktığı için o sorunları çözmek üzere tamiratı da beyefendi çözüm üretme diye tanımlıyor olmalı.
Net konuş Ekrem Bey. Başakşehir'in B'sini beş yılda yapabildin mi? Başakşehir'in B'sini beş yılda yapabildinse gerisini de yapabileceğini söylerim. Ama görünen o ki yüz bin kentsel dönüşüm sözü verdiğin halde bunun onda birini bile yapmadın. Sorulduğunda da belediyecilik literatürüne bir kavram daha ekleyip hatırlayamadım diyorsun. Kimisini hatırlayamıyorsun. Kimisini de hatırlıyorsun ama o kadar değil herhalde diyerek ciddiyetsizliğini gösteriyorsun. Böylece Ekrem İmamoğlu'nun literatüre kazandırdığı bir kavram da vaat ettiğini hatırladığı ama işkembeden salladığı için olsa gerek o kadar olmamalı diye cevapladığı vaatler ve utanmadan şu cümleleri de sarf edebiliyor. Yani biz onların yirmi beş yılda yaptığından daha fazla işi bu beş yılda yaptık. Üstelik onlar bu yönetimlerin diyorlardı ya, hükümet de onlardı. Büyükşehir Belediyesi de onlarındı. Kiptaş da onlarındı. Hükümet belediye işbirliği içinde çalışırlar. İstanbul'da yaşayanlara soruyorum. Boş verin AK Parti'nin yirmi beş yılda beş yılda yaptıklarını. Son beş yıl içinde İstanbul'un ileriye gitmesinde boş verin yerinde say diyebilen tek kişi var mı? İstanbul geriye gitti. İstanbul beş yılını kaybetti. Daha önemlisi bir beş yıl daha kaybettirmek için yedi düveli birlikte hareket ettiriyorlar.